Selamünaleyküm. Bu videoyu ikinci kez çekiyorum, neden? Önceki videoyu çok beğenmedim. Ya kardeş. Çok sessiz konuşuyorum ya. Abi biraz canlılık manlılık diyorum. Olmuyor abi, dur bir daha çekeceğim o yüzden videoyu. Evet, bunları da kafama dikiyorum. Neden? Çünkü hava aşırı sıcak. Dün bak 43 dereceydi hava. 43. Yani gavurun bir yeri gibiydi yani. Buradan üstada yine selam olsun. Evet. Normalde camı açmıyoruz neden? Çünkü rüzgar bile sıcak esiyor. Böyle bir hava yani. Adıyaman. Hayvan gibi bir memleket. İşte anneannemleyim bugün hafta sonu. Hafta içi pansiyondayız. Çıkış yok. Hapishane gibi bir yer lan. Şimdi hafta sonunda buradayız. 2 gündür video atmıyorum niye? Cuma günü deneme vardı. Ve denemem kötü geldi yani. Baya bir çok da bozulmadı zaten. Biraz bozuldu. Video çekesim de gelmedi. Ben de çekmedim o yüzden. Yani ne anlatayım? Ha, bugün ne yapacağım? Bunlar bitmek üzere. Bu arada şurada yanlış kitabı getirmişim ben. Yanlış kitap. Ha, deneme de buydu ha. Bak denemeye getirmişim. Kaç net? Yazıyor mu lan? Yok, 59,5 da herhalde. Niye böyle kötü geldi? Matematiğim iyiydi. Yine geometri biraz boş bıraktım. Dediğim gibi geometrim kötü. Matematiğim güzeldi. Edebiyat çok kötü geldi. İşte normalde 30 falan yapardım. 20 geldi. Sosyalim biraz kötüydü. Hoca biraz erken toplamaya başladı. Tek bir hoca topluyordu. İlk bizim sınıftan başladı. Yoksa bir de ben Türkçe'de işte zor olduğu için bayağı bir zaman kaybettim. O yüzden sosyalde de bir böyle bir 7-8 boşum var. Felsefeyle dilini çözmedim. Dinden bir soru tek işaretledim. Fen de yani işte ortalama olduğu için ortalama geldi. Yani böyle. Ne yapacağım? Bugün ödevler bitecek Allah'ın izniyle ve yarın hayvan gibi bir basma programı geliyor. Basacağız. Yarın artık basmaya başlayacağız kardeş. Öyle yani. Odanın haline baksana. Bu da dedemin bilgisayarı. Kaç yıllık lan? 20 yılı var en az. Bak. Aynen lan, bir 20 yılı var. Şu da kuzenimle ben. Öyle. Bu videoyu niye şimdi çekiyorum? Çalışmadan sonra çekmiyorum. Kardeş canım öyle istedi yani. Böyle bir sebebi yok. Canım öyle istedi. Suyumuzu içelim. Su kaybı çok önemli. Fırına gidiyorsun abi, dışarı çıkıyorsun. Yani 500 metre falan yok.
Bir 500 metre falan yok yani. Adam beyni eriyor. Saat 11 gibi kalktım. 11.30. Yemek yedik falan filan. Saat şu an 1. 1-2 geçiyor. Şimdi başlayacağım gece. Yarın da okul olduğu için çok geçişlere kadar çalışamayacağım. 10-11 civarı bırakırım. Ödevleri bitirek artık. Ödevlerden çok sıkıldım. Ödev benim canımı sıkan bir şey. Zorunluluk olmasa var ya hayvan gibi çalışırım ama zorunluluk olunca yapamıyorum. Ben de böyle bir adamım yani. Ben aykırıyız anlarsın ya. Öyle işte. İşte bunu oradan uzatıyorum. Gece telefona falan bakıyorum. Bu üçlü prizi. 4, 5, 7'li priz. Kaçlı lan bu? 2, 4, 6, 6'lıymış. Yani artık uzatmayayım. Çok uzun videolar oluyor. Bol bol çalışın, kendinize iyi bakın. Düzenli video atacağım. Hadi görüşürüz. Ama 2 günde bir yani. Her gün de atamam. Her gün bilmiyorum. Bir de eve gitseydim. Eve gitmedim. Annemle birlikteyim. Size kedileri gösterecektim. 3 tane yavrusu var. Biri Mahmut, biri İsmail. Birinin de ismini unuttum. Neydi ya? Öyle işte. Ama bir sonraki hafta size onların videosunu atacağım. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Lan telefon düşüyordu.